Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Bir önceki bölümde çardağımızı yapmıştık. İzlemişsinizdir büyük ihtimalle. Sırık domatesler ve salatalıklar için çardağımızı yaptık, hazırladık. Bu arası dediğim gibi bir tünel gibi oldu. Bunları aşama aşama zaten göstereceğim sizlere. Şimdi bunları ipe alacağız. İpe almayı da göstereceğim size. Benim sistemim biraz daha değişik. Bazı arkadaşlarımız şu bölgeye altına çıta çakıyor. Ya bu ipi de bu çıtadan o çıtaya böyle dolayarak gidiyor. Biz öyle yapmayacağız. Böyle gelir misin biraz hanım? Şimdi bu çubukları biz ormandan az önce kestik. Budanması gereken ağaçları budadık hem. Şöyle ucu çatal ağaçları hazırladık. İpleri buna bağlayacağız arkadaşlar. Neden buna bağlayacağız? Eğer buraya çıta çekmiş olsaydık bunların ileride çapalaması ve dibinin toprak doldurulması çok zor olacaktı. O yüzden fidelerimizin diplerine bunları gömerek, şimdi göstereceğim biraz sonra size. İpleri şu çatallı yerine bağlayacağız. Yukarıdan da hafif bir şekilde gerdireceğiz. Yani ne fideye zarar olacak ne de çapalarken falan kimseye zarar olmayacak. Aksine daha rahat olacak. Biraz sonra bu aşamaları da hep beraber göreceğiz. Hadi devam edelim bakalım. Arkadaşlar, bu gördüğünüz çubukları ormandaki bakımsız, budanmamış meşe ağaçlarının uçlarından kestik. Uzun zamandır budama yapılması gereken ağaçları da budamış olduk aynı zamanda. Hadi onu bir izleyelim. Hemen akabinde devam edelim. Şöyle bak göstereceğim, yaklaş.
Hangisini keseceksin?
Şu bir dal gidiyor buradan, görüyorsun. Şurada da çatal var.
Evet.
Gördün mü? Bunlar sağlam. Şimdi bu ucunu aldık. Bu ucunu da aldık. Şunu da aldık. Temizledik. Ne oldu? Burada bizim işimize yarayacak bir çatal çıkmış oldu.
Evet.
Şu boy bize yeter. Biz şunu kullanacağız. Anladın?
Evet.
Buraya ipi bağlayıp toprağa gömeceğiz ve domatesleri, salatalıklarımızı da ve fasulyeleri buraya bağlayacağız.
Evet.
Bu çubukları nasıl elde ettiğimizi az önce videomuzda gördünüz. Şimdi artık domateslerimizi ipe almaya başlayalım. İplerimizi de hazırlamıştık. Hemen ne yapıyoruz?
Bakın bu çubuğu öyle çatallı yerlerinden kestik ki ip yukarı doğru gerildiğinde fırtıp çıkmasın yukarıya. Biraz yaklaş kızım şöyle. Domatesin tam dibine doğru yaklaşırsan izleyenler görsünler. Bu çubuğu dikine sokarsak arkadaşlar, bu ipi yukarı kaldırdığımızda, gerdirdiğimiz zaman bu çubuk da yukarı doğru çıkabilir, gevşer. Onun için fidenin bir 5-6 santim kenarından bunu çapraz olarak toprağa gördüğünüz gibi gömdük arkadaşlar. Çubuk kayboldu. Sadece çıtası dışarıda kaldı ve ne yapıyoruz hemen? Olay işte bu arkadaşlar. İşte bu. Sadece ve sadece ipimizi bağlamak kalıyor. Şimdi ne oldu? Burada çapa falan yaparken çok rahat bir şekilde çapamızı yapabileceğiz. Domatesimizi buna yavaş yavaş biraz sonra sarmaya başlayacağız zaten. Hepsini bitirelim. Çapamızı da rahat yapacağız. Sebzelerimizi de toplarken bu aradan çok rahat toplayacağız. Hadi devam edelim bakalım.
Evet arkadaşlar, domateslerimizin ipe almasını bitirdik şimdi. Bu şekilde göstereyim size. Şimdi domatesleri bu sol tarafa gerdirince çardak hafiften bu tarafa yatmış oldu. Öyle görünüyor zaten. Salatalıkları da bu tarafa gerdirince şöyle şu elimle göstereyim. Bakın şöyle oynuyorum. Terazisi tam olacak. Bu tarafa da gerilmiş olacak. Bu tarafa da. Yani şu an domateslerin ipleri çardağı bu tarafa biraz çekti. Gerdirdim sonuçta bu ipleri. Şöyle bakalım. Hepsinin dibine bu çubukları soktum. Şimdi bakın artık boyları uzamaya başladığı için boyunlarını bükmeye başladılar. Şöyle görebiliyorsunuz kestiğimiz o çubukları. Bir de buradan o tarafa bakalım. Bir de buradan o tarafa bakalım. İplerimiz gerçekten güzel oldu. Şimdi sıra salatalıklarımızı ipe almaya geldi. Evet arkadaşlar, domateslerimizi ipe almayı bitirdik. Az önce gördünüz. Şimdi sıra salatalıklarımızı aynı şekilde ipe alacağız. Çardağımızın sol tarafı domatesleri oraya bağladık. Biraz gerildi o tarafa doğru. Şimdi salatalıkları da bu tarafa alınca aynı şekilde gerildiği zaman bir denge sağlanmış olacak. Çatı dengesi. Şunu tekrar göstereyim. Çubuğumuzu zaten az önce nasıl elde ettiğimizi göstermiştim. Bu çubuğu dikine değil, sebzemize, fidemize zarar vermeyecek şekilde sulamıştık zaten. Karıkların içi ıslak görüyorsunuz. Çapraz sokuyoruz.
Çünkü bunu yukarı gerdirdiğimiz zaman bu bunu desteklemiş olacak çaprazlık. Ne yapıyoruz? Tekrar salatalığımızı demin domateslerimizi yaptığımız gibi gerdirip sadece bu kadar bağlıyoruz. Bu tekniği uygularsanız siz de gerçekten faydasını göreceksiniz. Hemen bir daha yapıyoruz aynısını. Salatalıklarımız toprağa, çamura değip çürümemiş oluyor arkadaşlar. Hastalıklardan da korunmuş oluyor. Zaten sürekli ilaçlarını atıyoruz. Basra ilaçları, böcek ilaçlarını falan. Elde ettiğimiz sebzeler de, ürünler de gerçekten kaliteli olmuş oluyor. Hadi devam edelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, salatalıklarımızı da bitirdik. İplerini hepsini. Ortalama 35 tane domates için, 35 tane de salatalıklar için ip kullanmış olduk. Şöyle bir göstereyim. Bakın artık bunların zamanı geçiyor. Bir an önce klipslerle bunları iplere bağlayacağız. Klipse almayı da zaten göstereceğim size. Daha önce bahçe işiyle uğraşmamış arkadaşlarımız varsa umarım onlar için faydalı bir video olmuştur. Şu şekilde burası tünel gibi olacak. Daha önce de söylemiştim size. Melek, ne yapıyorsun Melek?
Ben anneme için oturak yaptım.
Annen için oturak mı yaptın? Aferin sana canım kızım benim.
Biliyorsunuz Melek videolarda olmazsa olmaz. İlla ki her videoda bir kendini gösterecek. Evet, şu an bu kadar. Biraz sonra da hepsini ipe alıp klipslerle yukarı doğru yol vereceğiz. <laughs> Ne oldu kızım?
Günler.
Daha sonra da fasulyelerimiz aynı şekilde böyle çardak yaparak sırığı alacağız arkadaşlar.